Tekrar hoş geldiniz sevgili dostlar ve siz de hoş geldiniz müstakbel dostlar.
Ah.
Aleykümselam Kadir, hoş geldin. Şimdi biz ne yapıyorduk en son, ne yapacaktık? Ne olmuştu? Olacaktı. Bir şey yapıyoruz, sonra satarız. Oydu. Benim sat pahalı olduğunu gördüm abi. Abi sen sabah niye saçın beyazlıyor? Oğlum sabah saçım beyazlamıyor. Akşam ışık vurduğu için beyaz olduğu belli olmuyor. Benim saçım zaten beyaz amına. Yok kardeşim, ben uyanınca tamam mı? Saçım orijinalle geliyorum buraya. Gün içinde o vitamini basıyor, onlar rengi normale dönüyor tabi. Ama saçım beyaz. Akşam pembe. İşine gelirsin. Ay. Bizim keşfi mi yapıyorduk? Hangisini yapalım? Bu ne istiyor? yüz bin kudret kazan. Sen ne istiyorsun? Sen ne istiyorsun? Öküz sür. Azılı kurda bin. Açık dünyada yirmi... Oo. Zormuş ha. bin kilometre seyahat et. Ananın ağzı. Knek hoş geldin bu arada. Aleykümselam. Tepki veremedim. E buna gidelim ya. Kenek iken aleykümselam hoş geldin. E dur ben de zehirlerimi toplayayım. Yan taraftan hemen atmıştım onları. Öyle miymiş ya? Al al ya. Biliyorum bunu öyle oğlum. Ben bir iş başa gittim yanlışlıkla. Eyvallah eyvallah, teşekkür ederim. Bakalım. Hatta kazandıracağım, niye kazandırmasın? Nerede? Her günlük şey. Beyaz gördüm bir an dedim ne tier sekiz kitap verdi sandım amına. Dedim nereden veriyor tier sekiz kitap? Şıparlayacağım size ha. Buna koyayım bir tutturamadım ha. Ay. Lora benim ada işleri ya. Git gel git gel git gel git gel. Selamlar sonra hoş geldin. İyi afiyet olsun. Ya, yoruldum. Sıkıldım. Sikeceğim çiftliğini. Vallahi biliyorum. Bugün çok harcadım ya. Günaydın. Espri yapacaktım, aklı başıma geldi. Aman okuyayım. Başı aklıma geldi, sonu gelmedi, yapamadım espriyi. İçimde kaldı. Tamamlayamadım. Zihnimde espriyi tamamlayamadım. O yüzden yapmayacağım. Bugün çarşamba değil mi lan? Ne? Irkçı bir espri mi ya? Ben ne zaman ırkçı espri yaptım lan göt? Wednesday. Wednesday ne lan? Amına koyayım böyle bir yazım hatası yaptın ki doğrusunu unuttum lan. Wednesday miydi? Neydi lan? Oğlum o perşembe değil mi? Wednesday ha. Tamam, çarşambaymış lan. Perşembe neydi? Thursday. Ha. Turface? Yok kardeşim Facebook ya perşembe. Oğlum işte oynayasım yok bugün ha. Yayına da girmeyecektim zaten. Kendimi ikna edip girdim. Bugün yapmasak mı bunları ya? Ne P P görevi oğlum, önce keşfi komple bitireceğiz. Önce keşfi bitireceğiz de. Buradan şunu yaparım diyordum. Üşendim ya. Bugün bugün arena atalım gidelim ya. Ben bunu hangi cübbeye giriyorum? Ver onu ver. Bunu kullanmıyoruz ya. Bunu, bunu da kullanmıyorum ki amına. Ha bunu kullanıyorum. Cleric sevmiyorum ben. Aynı anda balık kesip taş avlayıp deri yüzüyorum. Ben balık yüzüp taş kesip deri avlıyorsundur. Da balık yüzüp nasıl hızlı toplanır? Öyle bir şey yok. Ya iksir var bir tane. O iksir otuz saniyeyle falan hızlandırıyor seni, yani otuz saniye. Atladıkça hızlanıyor. Ya kısık. Yani bugün başlayayım hızlı toplayayım yok. Tamam level öyle bir şey yok işte. Öyle olsa herkes tier sekiz toplayıcı olur oğlum. Sana verebileceğim tek bir taktik. Tier dört iken gidip tier beşleri toplama mesela. Tier dört topla.
Aleykümselam amca. Hoş geldin. Sen niye uyanıksın lan bu saat edeceğim de saat on iki ama. Lord Pix takip etmiş, aramıza hoş geldin. Büyük arena giriyoruz, geleceğim. Büyük arena ne lan? Geleyim. Büyük arena ne lan? Şey mi, kristal arena mı? Lan buna şey basılıyor mu ama? Basılmıyor ki Combat Fame buna oğlum. Buna Combat Fame basılmaz lan. Ya bu da değil. Oğlum büyük arena dediğin ne lan? Yavrum balık yemekten bahsediyorsan Terra. Öyle de ama büyük arena diyorsun. Ben de diyorum Allah Allah başka bir şey mi yapılacak? Ya üç maç atalım ya. Ya amına koyayım şu müziği ne zaman çalsalar telefon telefon çalıyorsa oğlum telefona bakıyorum ya. Oğlum sen niye evin tier sekiz yapıyorsun ki? Happy club along if you feel like a hold on. Happy club along if you feel like a Altın üstüne çıkarmayın oğlum böyle. Ne aceleniz var ama. E ne yapacaksın tier sekize? Götüne mi sokacaksın evin duvarlarına? Ne yapacaksın tier sekize? Nasıl bir İngilizce lan bu? Ha, şey olsaydım, tank olsaydım geçerdim. Bak takım full D P S.
Sallayarak. Böyle mi sorulur bu?
Neyse ben gideyim. Happy club long if you feel like a lonely. Cause I'm happy club long if you feel. Ne oluyor? Ne oldu lan? Kaç kaç Robin Dur M C dövüşüyor, M C dövüşüyor. Ay amına koyayım. Oğlum tier beş yapaydın. Tier beşte yine güzel görünüyor. Tier sekiz ne derdin var?
Ve senin nereden gelmiş buraya ya? Ne bileyim bu kadar pahalı. Senin ne? <laughs> Ulan Robinik ya. Robinik'le paslaşamadık bir türlü. Tam cana yürüyorum. Şey oluyor falan. Basamadı bana can. Büyük arena falan değil lan burası, normal arena. O büyük derken o övmek anlamında büyük demiş.
Evet. Public diye grupta yapıyorum. Yok E ultiye. Lan. Gerçi manam yetmeyecek bana böyle ama. <laughs> Vurdurtmadım kendime. <coughs> Abi fındık toplamadayım, yayına katılamayacağım. Sana yayınlar. Kolay gelsin. Yapıyorsan sıkıntı yok. <laughs> Yani kimse dinlemiyor muymuş? Hallederiz mi? Yardımcı oluyor mu? <laughs> Daha ne olsun oğlum? Ben duyarım oğlum. Bir de o şey. Hangi neydi lan o kostüm adı? Uzay avcısı mıydı? Uzay avcısı M F lan. Daha ne olsun oğlum? Bende var o kostüm. On numara kostüm. Siyah çok güzel. Yattım onu bile. Oğlum bu cumartesi gideceğiz mi? Onu da konuşmadık ya. Ben şuraya bir... Tekele Guild'in kişi sayısı nasıl? Baya baya azalttım ya. Baya odam attım Guild'de. Bak ama kalanlar hep böyle. Attım atalı daha bu ikisi hariç. Hatta bu üçü hariç. Bu R K S girmiyor ama bak bu R K S sinirimi bozuyor. Onu da atacağım. Onu da atacağım. Bunların süresi doldu mu? Dolunca on sekiz dakika kalmış lan soluna. İyi bugün alacağım bak seni. Yine on dokuz dakika. Bu bu bende gelmiyor. Tamam bunlar şey ya bizim Solana bu bu mesela şu an sunucu da. Konuştum ben onunla. Niye gelmiyorsun dedim şeylere falan. O dedi ben tam gelirim dedi. Aldım şeye Discord'a. Tamam ben aldım oğlum. Ya sen mi aldın pezevenk? <laughs> Kral gibi bak. Bunların hepsini onaylayın süresi sonucu. Ben onaylarım gerçi bunları daha. Bunların hepsi tamam. Tamam işte o önceden gelmiyordu. Ben attım şeyden.
E, Lonca'dan gelmiyor diye. Sonra dedi ki niye attın dedi. Ben dedi A F K değildim, ben oyun oynuyordum dedi. Solo oynuyordum ben dedi. Senin böyle böyle bir karar aldık dedim. Ha dedi, ben onu bilmiyordum dedi. Ben şimdi mobilim fazlası yormak istemiyorum falan dedi. Ben dedim ki ya yormazsın gel dedim. Hem daha rahat öğrenirsin öyle dedim. O da tam dedi. Özet olarak bu şekilde. Klan üstü değil daha ama olacak. Sıkıntı yok. Bugün gitmeden hepsini onaylarım ben. Ama soralım onunla D C'desiniz değil mi? Bak bakmadım size. Bu D C'ye girin ha. Tamam. Metrik gidiyor. Ben şuradan darlayayım adamları. Ne oldu lan? Yanlış adamı kestim ha. Amcık sen bana vurabileceğini mi sanıyorsun? Nereye gidiyorsun amca, o benim. <laughs> Nereye attın lan? Al. yirmi saat miymiş lan? Ben niye onu yirmi dakika diye okudum? Tamam akşama alırlar o zaman. Ya da yarın. Ya senin ben. <laughs> Önüne atladı lan herif.
Ay. Emcü gömçürler. Yozgat'tan yüz. Yok. Ölmeyeceğim. Ne oldu? Sen zarlı çıktın. <laughs> yirmi saat miymiş ya bunlar? Ya yirmi saat yazıyorum boşuna, ben şunu yapmadım sadece. Buradaki sandıkları güzel bir şey atabiliyor mu ki? Değişiyor, bazen atıyor. Ne basıyormuşum. Sen bunları bana. Hızlı bir şekilde mamut yüzme yeteneğini mi açman lazım? Mamut yüzme derken mamutla beraber kulaç mı atacaksın? yirmi beş yapayım. <laughs> Bu iyiydi bak. <laughs> Arenada Q üç işime yarar mı ya? Aa bu eskiden üçüncüde şey atıyordu lan. Büyük atıyordu. Dördüncüye çıkarmışlar. Nerf yemiş lan silah. Bak oğlum o W'su lan, bütün ateşlerde var o. Bu şeylere gıcık oluyorum ha. Kendine en iyi oyuncu sanan tipleri.
Yan lan. Yak. Yemeyeceğim. Sen bunu yiyeceksin ama. Gel buraya gel. Ya gıcık oldum çocuğa ya. Çok konuşuyor ha. Omlet. Sus amına koyayım ya. Bir akıllı sensin amına koyayım. Geri kalan herkes geri zekalı şeydik. Şimdi gidiyor. Geliyorum. Çok hızlı gidiyorsun lan. Şunu kesin kes. Ne yok öyle. Oğlum benim salla. Git. Al. Mutlu musun şimdi? Al sen de. <laughs> Ne yapıyor lan bu? Bak adam bana vuracak. Oğlum delisi. Dız. Benim dızcının kitabını yazdım. Yazdık. Oğlum ne kadar çok konuşuyor insanlar ya. Aynı LoL gibi ha.
Siktir git oyununu oyna ya. Ne yapıyorsun lan? Ha. Nereye gidiyorsun orada öteye? Ha, saldım. <laughs> Sparta yazıp duruyor. <laughs> Bakın delisi. Ne yazdı lan o? Şu komedi sikeceğim ha. Can bugün iyi kalkmış. Tövbe estağfurullah. Kazma kazmak için kullanılır. Hiç köyde çalışmamış ki. Nereden bilirsin? Kalkıştıracağım. Tövbe estağfurullah. Nereden biliyorsun lan? <laughs> Emniyet düşleri hoş geldin. İlk defa katılmışsın. Onun sikeyim. Lan lan bunu sıkıntı. Ne alaka? Bu nasıl açtım? En sağlam hasar vuran asa hangisidir hocam? Ateş mi? Sürekli hasar olarak ateş, evet. <laughs> Ama alışkanlık olmuş. Ekrana basılı tutunca iki x olmuyor diyorum. Sen benim videolarımı hızlandırıp mı izliyorsun lan pezevenk? Ne oluyor lan oyunda donuyor ikide bir? Yapıyorum. Lan sikeyim niye donuyorsun lan? Bak şimdi bir tane görev yapacağım bak izle. Aklıma geldi bak. Nasıl? Tak. <laughs> Hayda Can. Senden beklemezdim Can. <laughs> Sen de bu kitap basmamı mı bekliyordun ama bakıyorum on dörtte bulalım. Hmm. Nasıl bu hala daha yüksek lan bundan? Lan ne bastık oğlum o kadar da yüksek? Ne oluyor? Aksis yahnisi. Ne yahnisiydi lan o? Yahni yaz. Fiyattan yüksek yap. Buldum. Yılan balığı yahnisi. Yılan balığı kademiyle altı yap. Piyasadan düşük yap. Zıng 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 zıng. Oğlum bu altı kaydı lan. dokuz kalmış. Çiz sığır en pahalısı değil miydi? Sığır. İşte dört, altı, dokuz, üç tane var yani. En pahalısı sığır işte, o yüzden altı alıyorum. Arena için o kadar pahalıya gerek yok. Ay, kriminal çalıyor. Severiz. Yenur. Sığır deyince insanlar kızar. Kızıyorsa kızsın kardeşim, ne yapalım? Yemeğin adı bu ya. Bunun efekti nasıl lan? Neden çiçeği yılan gibi tasarladı bunlar? Bak yılan gibi sallanıyor bak. Ha. <laughs> Bu çok tatlıymış ama. Ne lan sen benim. Oğlum sen bana abi diyorsun da Can'a niye düz Can diyorsun lan? Zyra W'si işte. Zyra W'si öyle değil. E'sidir belki. Yani neydi bu şey hemen şeye yazıyorum. Twitter hesabımda yazıyorum. Albion altın düşüş diye. Satın diye. Bak nasıl düşüyor. İzle. Lola kaç yaşında? Oğlum ben yaşını bilmiyorum ama sonuçta bana abi diyorsa sen de benim yaşım olduğuna göre. <laughs> Abi oğlum sana sor demiş. Kim demiş bana sor? Sen kimsin lan? Oğlum bu oyunun kitlesi genel <clears throat> ortalaması bizim yaşlar zaten canım. İşte bir on yediler var, bir de kırklar var. Biz ortadayız işte. Aha! Varmış şarkı hatırlayın. Görüşürüz kardeşim. Yaktım kaç, yaktım kaç, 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 kaç.
İyi zehirler satmış. Ne geziyorsun lan? <laughs> Çok koşa koşa geldi arkadan. Geldim lan gel. Abi seni satmışlar, çarptı kasıyorlar. Yok aslında hocam ne oldu? Tekeli sikeceğim ama. Duyuyorsun değil mi beni tekeli? Biliyorum duydun. Hadi gidin lan. Lan lan buradan. Artist yapıyor bana bak. Giriyoruz mu daha önce? Ödülleri aldık, girmiyoruz herhalde. Hoş geldin kalın. Oğlum daha yeni başlamadınız mı? Ne ara mola verdiniz lan? Hep arena attık üç maç. Ödülleri aldık, daha girmeyeceğiz herhalde. Çıplak geziyor burada. Sıçtım bacana gel. <laughs> Hangi sıkıntı bilmiyorum ki. Adam sen gel kardeşim. Lan keşke paralatsaydım da öyle. Adam olacaksın. Öyle yersin one shot. Oh my god, that damage insane. Wow. <laughs> Saat yedide başladık yine. Ha ne bileyim ben, sen buradaydın ya. Ondan gidince yeni başladı sandım. Saat kaç? Saat on bir elli olmuş zaten ya. Benim çıkış saatlerim gelmiş. Na na na. Bu da yirmi beş olmuş ha. Bir Feypool'unda mı level'ım yok? Feypool'u kaç? Basalım ya. Onu, sen de yirmi beş yapalım. Ver aman. Ha, tertemiz. <laughs> Deli yüzücüyü kasayım ben de abi, iyi yayınlar. İyi yayınlar, iyi yayınlar. Ba- lan bana iyi yayınlar. Sana kolay gelsin. <laughs> Dur beynim yandı. Eyvallah, görüşürüz. Ben çıkarım birazdan zaten. Abi Karadeniz bölgesi yoğunlukta olması sebebi ne? Karadeniz bölgesindeki insanlar aktif insanlar. Ondan. Be beynim yandı, bir an beynim yandı. Önce ben gidiyorum işe ya. Benden bugün bu kadar. Şu şeylere bakayım. Şimdi ayakkabılara mı bassak, Combat Fave'i elimize mi bassak, götümüze mi bassak? Şuradan bir bakayım, dur bakayım. Hangisi düşük ona basacağım. Düşük ama düşük değil. Bununki iki yüz seksen iki. Bununki iki yüz yetmiş yedi. Bak ayakkabı daha düşük. Kafalık ne kullanıyordum ben? Bu. Bununki yüz seksen altı. Oo, bunun çok düşük. Bir de şu. Bununki iki yüz otuz altı. Tamam. Kafalığa basacağız. <laughs> Bir anda bitiyormuş gibi yani. yirmi beş. otuz zaten. Ne bu? Bir tane Fable ile Druid alalım da basalım yirmi beş. Bunu şapkası. Druid baş. Ya üşendim şimdi komple set giymeye ya. Şöyle basacağım. Kaç oldu? yüz doksan üç. Tamam, geri kalan da şuna basalım. Kaç oldu? yüz altmış. Güzel. Şimdi beş iki sette gücüm kaç oluyor? Ayakkabı altı bir ver. beş iki ile aynı şey zaten. Şunu ver. Şunu ver. P'lerimi ver dört sıfır. Mesela. Kaç oldu? bin iki yüz elli. Güzel. Efendim benden bugünlük bu kadar. Buraya kadar izleyen herkesin eline gözüne yüreğine sağlık. Ben yavaştan kaçan Ya yemek yiyeceğim, işe gideceğim falan filan uğraşacağım. Kendinize çok iyi davranıyorsunuz. Allah'a emanetsiniz.